Mete Kalkavan'ın ilk düdüğüyle Galatasaray Fiorentina maçı başlıyor. Hamit kendisi kullandı. Kafa vuruşu Elmander'den, son anda Viviano. Engin Baytar sola döndü. Hakan Balta, Emre bomboş. Emre Çolak. Emre Çolak ortası arka direğe, top direğe çarptı. Çok enteresan bir pozisyon. Elmander. Selçuk baktı ceza sahasına. Ortası arka direğe, gol pozisyonu olabilir. Çok kritik bir müdahale. Fiorentina savunmasından Engin, Engin, Necati çok iyi geldi Galatasaray. Elmander. on Ağustos'ta UEFA Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde kura çekimi var. Cuma günü öğle. Umut şansını deniyor. Kalecinin büyük hatası, inanılır gibi değil. Viviano yıkılıyor ve Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Akilyani tek top ceza sahasında, tehlike Fiorentina ata, El Hamdui, Fernando Muslera. Yeniden Hakan'a iyi pas. Umut Bulut, Umut baktı kaleye, Umut gol pozisyonu, Umut. Etkili geldi Galatasaray, Umut istediği vuruşu gerçekleştiremedi. Yine kullandılar. Kale sahası içinde top direkten dönüyor, ikinci pozisyon. Dışarı gitti. Ceza sahası içinde Fiorentina, Jovetic gol pozisyonu ve top bir kez daha dışarı gidiyor. Ve karşılaşmanın hakemi Mete Kalkavan doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor.